Bir zamanlar, denizlerin sonsuz maviliğinde gizemli bir ada bulunurdu. Bu adada, denizin tanrıçası Althea hüküm sürerdi. Althea, okyanusun her dalgasını ve denizaltının her canlısını kontrol eden güçlü ve bilge bir tanrıçaydı. Ancak Althea'nın kalbi yalnızdı. Sonsuz denizlerin ortasında, bir insanoğlunun ona eşlik etmesini arzular, fakat bir türlü bu dileğini gerçekleştiremezdi. Bir gün, uzak diyarlardan gelen cesur ve yiğit bir şövalye, adı Orion, denizleri aşarak Althea'nın adasına ulaştı. Orion, halkını kurtarmak için Althea'nın gücüne ihtiyaç duyan bir kahramandı. Efsanevi tanrıçayı bulmak ve yardımını istemek için hiçbir tehlikeden kaçınmamış, dalgalarla savaşmış ve tehlikeli deniz yaratıklarıyla karşılaşmıştı. Althea, Orion'un cesaretine hayran kaldı ve onun yüce amacını dinleyerek yardım etmeye karar verdi. Fakat sadece bir şartı vardı. Orion, Althea'nın yanında bir ay boyunca kalacak ve onunla birlikte adanın sırlarını keşfedecekti. Orion, Althea'nın şartını kabul etti ve birlikte adanın her köşesini gezdiler. Efsanevi yaratıklarla tanıştılar, deniz altındaki gizli hazineleri keşfettiler ve birbirlerinin hikayelerini paylaştılar. Althea, Orion'un içindeki saflığı ve cesareti gördükçe ona daha da yakınlaştı. Orion ise Althea'nın bilge ve nazik ruhuna hayran kaldı. Bir ayın sonunda, Orion halkını kurtarmak için yola çıkmaya hazırdı. Ancak Althea'nın kalbinde bir boşluk hissetti. Orion ise denizin derinliklerinde yeni bir ev bulmuş gibiydi. Sonunda Althea'nın büyülü sularıyla kutsanan Orion, hem halkını kurtardı hem de adaya geri dönerek Althea'nın yanında kalmaya karar verdi. Böylece denizin tanrıçası Althea ve efsanevi şövalye Orion, birlikte okyanusun huzurunu ve mutluluğunu paylaştılar. Onların hikayesi, cesaretin, sadakatin ve sevginin sonsuz gücünü anlatan bir efsane olarak nesiller boyunca anlatıldı.